Faturam Mobil Müşavir Portalı ekranı. Bu ekran, kullanıcıların sistemdeki mükellef sayılarını hızlı ve görsel bir şekilde takip edebilmesi için hazırlanmış oldukça pratik bir uygulamadır. Ekranın üst kısmında, mükellef istatistikleri başlığı bulunuyor. Hemen altında ise üç adet gösterge paneli yer almaktadır. Bu paneller sayesinde toplam mükellef, online mükellef ve offline mükellef sayılarını tek bakışta görebiliyorsunuz. Toplam mükellef paneli, sisteme kayıtlı olan tüm mükelleflerin toplam sayısını gösterir. Yani sizin çalıştığınız, efatura veya earşiv işlemlerini takip ettiğiniz tüm mükelleflerin genel sayısını buradan görebilirsiniz. Online mükellef paneli, sistemde o anda aktif olan, yani bağlantısı açık veya verileri güncel şekilde işlenen mükelleflerin sayısı görüntülenir. Örneğin, iki mükellef portala bağlıysa veya veri gönderimi yapıyorsa burada iki olarak sayılır. Offline mükellef paneli, sistemde tanımlı olup şu anda aktif olmayan yani bağlantısı bulunmayan mükelleflerin sayısını görebilirsiniz. Bu bilgi, sistemde olası bağlantı veya senkronizasyon sorunlarını tespit etmek açısından oldukça faydalıdır. Sayfanın en alt kısmında, sistemde gezinmeyi kolaylaştıran menü çubuğu bulunuyor. Burada dört ana buton yer almaktadır. Ana sayfa butonu, mükellefler butonu, hesabım butonu, çıkış butonudur. Ana sayfa butonu şu anda bulunduğumuz ekrandır. Mükellefler butonu. Bu sayfa, sisteme tanımladığınız tüm mükellefleri yani müşterilerinizi görüntüleyebileceğiniz ve onlara hızlıca erişebileceğiniz bir bölümdür. Ekranın en üst kısmında bir arama çubuğu bulunuyor. Buradan mükellef ismine göre arama yapabilir, listede istediğiniz kişiye anında ulaşabilirsiniz. Hemen altında ise toplam mükellef sayısı görüntüleniyor. Bu bilgi sayesinde sistemde kayıtlı kaç mükellefiniz olduğunu anında görebilirsiniz. Alt kısımda her mükellef için ayrı bir kart bulunuyor. Her kartta mükellefe ait temel bilgiler yer alıyor. Örneğin, isim soyisim, vergi numarası, firma adı, telefon numarası, vergi dairesi ve alt satırda da mükellefin bağlı bulunduğu il ve ilçe bilgisi bulunur. Kartın sağ üst köşesinde bir durum etiketi bulunmaktadır. Burada, online yazısı görüyorsanız, o mükellef sistemde aktif durumda demektir. Yani veri alışverişi, fatura gönderimi gibi işlemleri şu anda gerçekleştirebilir. Eğer offline olsaydı, o mükellefin sistem bağlantısı geçici olarak kapalı oluyordur. Sağ alt tarafta, kalan gün ifadesi yer alıyor. Bu bilgi, mükellefin sistemdeki lisans veya abonelik süresinin dolmasına kaç gün kaldığını gösterir. Her kartın en altında uygulamaya git ve portala git şeklinde iki önemli buton bulunmaktadır. Uygulamaya git butonuna tıkladığınızda ilgili mükellefin sistem üzerindeki uygulamasına doğrudan erişim sağlanır.
Portala git butonuna tıkladığınızda ise mükellefin resmi e-fatura veya earşiv portal bağlantısına yönlendirir. Yani kısacası, bu iki buton sayesinde tek tıkla mükellefin sistemine giriş yapabilirsiniz. Hesabım butonu. Burada kullanıcıya ait e-posta adresi, ad, soyad ve telefon numarası gibi temel bilgiler listelenmektedir. E-posta adresi alanı. Bu kısımda sisteme kayıtlı e-posta adresiniz görüntülenir. Bu e-posta adresi, giriş yaparken kullandığınız hesaptır ve genellikle bildirimler veya doğrulama e-postaları buraya gelir. Ad ve soyad alanları. Bu bilgiler, sistemdeki kullanıcı kimliğinizi belirlemek için kullanılır. Genellikle bu alanlar kullanıcı oluşturulurken girilir ve gerektiğinde güncellenebilir. Telefon numarası alanı. Genellikle sistemden gelecek mesaj bildirimleri, onay kodları veya hatırlatmalar için kullanılır. Tüm bilgilerin alt kısmında güncelle ve iptal butonu yer alıyor. Güncelle butonuna tıklarsanız bilgileriniz güncellenir. İptal butonuna tıkladığınızda, herhangi bir değişiklik yapmadan doğrudan sistemin ana sayfasına yönlendirilirsiniz. Ekranın sağ üst köşesinde bulunan menü simgesine tıkladığınızda kullanıcı işlemlerinizi yönetebileceğiniz kişisel menü alanıdır. Sırasıyla, hesabım butonu. Bu alan, kullanıcı bilgilerinizi görüntüleyebileceğiniz sayfadır. Yani e-posta adresiniz, adınız, soyadınız ve kayıtlı telefon numaranız gibi bilgileri burada görebilir veya güncelleyebilirsiniz. Şifre değişimi butonu. Buradan mevcut şifrenizi yenileyebilir, güvenliğiniz için belirli aralıklarla şifre güncellemesi yapabilirsiniz. WhatsApp destek butonu. Bu butona tıkladığınızda açılan ekrandan WhatsApp'tan destek al butonuna tıklayarak doğrudan Faturam Mobil'in destek ekibiyle WhatsApp üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Yani sistemle ilgili bir sorun, soru veya yardım talebiniz olduğunda hızlı destek almak için burayı kullanabilirsiniz. Güvenli çıkış butonu. Sistemden çıkış yapmanızı sağlar ve aynı zamanda oturum güvenliğini korur. Ayrıca sağ alt köşede bulunan çıkış butonunu da kullanabilirsiniz.